Dışının şekerinin tadı değişiyor sanki. Orada duruyormuş o. Çıkarmam onu ya. Şu leblebiden vereyim. Ha, yok mu bunda?
Var ya.
Tamam.
<laughs> Şeker mi?
Ay ağzımın dibine durdu ama. Ay insanlar. Ana. Değiştirdiniz mi sen?
Eskiden rahmetli anneannem şu şekerden çok alırdı bana, bak şundan.
Vallahi.
Küçükken. Şu şekerden. Her pazara çıktığında alırdı. Şu şekerden. Ha, leblebi şeker çok güzel.
Ay boğazım. Ne oldu? Ne oldu? Ya kalk kızım çişin geldiyse. Allah Allah.
Yürü git gel. Tuvalete yürü.
Oturayım dedim mi?
Hmm, tıraş oldum dün.
Oturamam artık. Tamam. Çek. Allah Allah. Yap. Tamam yap, dökerim ben. Bak çocuk bak. Bak sabrımı sınama benim. Aa yeter ya sabahtan beri. Geç yapacaksan şu çişini. Yapacak mısın çiş? Yat o zaman yapmayacaksan. Yat.
Ellemeyin, delirdi o.
Tamam. Kapatmıyorum, öyle dursun.
Döksene abi, çiş varsa içinde ya.
Sus le, sus. Şimdi şımartan sensin zaten böyle.